Hayret, bu sefer kaçmadınız.
Niye kaçayım, sizi ben çağırdım.
Haklısınız. Daha önce dedeniz çağırmıştı.
Dedem öleli çok oldu.
Öyle mi? Böyle giderse siz de fazla yaşamayacaksınız.
Ne olur söyleyin, benden ne istiyorsunuz?
Asıl siz benden ne istiyorsunuz?
Hiç, ama siz beni niye takip ediyorsunuz?
Aa, ben mi takip ediyordum? <laughs> Telefonla randevu koparmak için ayaklarıma kapanırım diyen sizden başkası değildi herhalde.
Yani ben telefonda sizle mi konuşuyordum?
Evet, benimle. Sizi çıldırtan sesin sahibi benim.
Ama ben sizin siz olduğunuzu bilmiyordum. Ben sizi Sibel Hanım sanıyordum konuşurken.
Ne? Beni Sibel mi zannettin? Neyse. Şimdi konuştuğunun o rüküş Sibel olmadığını anlamışsındır.
Ya.
Ya.
Yalnız ben size diye aslında o Sibel Hanım'a randevu veriyordum.
Güzel kadından anlamayan sizin gibi zevksiz bir erkeğin o çirkin Sibel'i arayacağını tahmin etmeliydim.
Evet, bir miktar haklısınız.
Benim gibi şuh ve çekici bir kadının sizinle ilgilenmiş olması büyük bir lütuftur aslında.
Tabii ama ben...
Sen kaybedersin Şakir.
Ama İnci Hanım, ben buraya bu meseleyi...
Lütfen, lütfen küçülmeyin karşımda. Ben dururken o nuhuset Sibel'le ilgilenmeniz erkekliğinizin kalitesini açıkça ortaya koyuyor.
Haklısınız, çok haklısınız.
Erkekliğinizden şüphe ediyorum Şakir Bey.
İnci Hanım, siz benim erkekliğimi bırakın da sizden çok hoşlanan ve erkekliğinden şüphe etmeyeceğiniz biri var aslında.
Kimmiş?
Ercan, hani şu benim yardımcım.
Ercan, şu koca kafalı herif. Ben ona bayılırım.